Avrupa'daki insanların çocuk büyütmelerine bak, bizim gibi bu ülkelerin çocuk büyütmesine bak. Şimdi gerçi etkileşimle belki daha doğru büyütüyorlar. Yani bir yaşından evvel bile çocuğun eline kaşık verebiliyorlar. Yani çocuğun o yemeği dökmesi esas değil yani.
Evet,
Çocuğun kabiliyet kazanması önemli.
evet.
Doğru yaşta doğru kabiliyetleri kazanan çocuk ileride demek ki kabiliyetlerini hem erken edinecek hem de doğru işlerde kullanacak. Yani biz ne yapıyoruz? Aman yemeği döker bilmem ne yapar diye bu ülkelerin insanları annesi yedirir. beş yaşına kadar çocuğu yedirir yani. beş yaşında çocuk kaşık tutmayı beceremez, bu kadar.
İşte şey, cızdır, uftur.
Hı.
Ee, çocuk aslında cızın, ufun ne olduğunu bilmiyor. Sadece hani korku, o kadar büyük bir korku enerjisi var ki orada. Cız, uf, işte hecelerle büyütülen çocuklar sonrasında her şeye o gözle bakıyorlar. İşte cıstır yapamam, o işe gidemem cıstır. Gidersem yakar, gidersem işte üzülürüm, gidersem çökerim, ya, ya kaybedersem, ya beni sevmezlerse, ya beni istemezlerse. Ama çocuk bir yaşında yemeği yere döktü, annesi geliyor, ay sen bunu niye yere döktün demeden çocuğunun becerisini geliştirmek üzerine çalışıyorsa tabii ki de o çocuklar daha dahidirler yani. Dahi olarak büyürler. Çünkü korku duygusu yoktur. Korku enerjisi yoktur orada.
Çocuğu yapmak istediği şeyi gerçek bir anne çocuğu karşısına alıp bir büyükmüş gibi onu açıklayarak söylemesi lazım. Yapma etme diyerek değil.
Evet.
Çocuk anlamadığı şeyin de düşmanı oluyor. Yani çocuğu karşına alıp gözlerine bakıp bir şeyi, yani dikkatini kendine çekerek bir şeyi anlatırsan çocuk anlar.
Evet.
Daha doğrusu onun anlayacağı şekilde anlatman lazım.
Evet.
Sen yetişkinsin yani. O çocuğun seviyesine inmen lazım. Annelik, babalık, valideynlik veya eğiticilik bunu gerek. Çocuğun seviyesine inerek o çocuğa onu neden yapmaması gerektiğini anlatırsan çocuk o konuda hem de bilgi sahibi olmuş olur.
Evet.
Yoksa sen bir şeyi yapma, etme dediğin zaman çocuklar aynı büyükler gibi bilmediği şeyin düşmanı olurlar. Ve o bilmediği şeyi yapmakta ısrar ederler. Dolayısıyla zarar çekebilirler.